Yapıcı diplomasi faaliyetleriyle bölge istikrarına katkı sağlayan Türkiye, arabuluculuk çalışmalarıyla pek çok krizin çözümünde öncü unsurlardan biri olmayı başardı. Rusya-Ukrayna Savaşı, Azerbaycan-Ermenistan gerilimi, Suriye-Libya gibi kriz bölgelerinde etkili bir diplomasi yürüten Türkiye, son olarak Somali ile Etiyopya arasındaki anlaşmazlığın çözümü için adım attı. Türkiye'nin arabuluculuk faaliyetleri kapsamında on Mart iki bin yirmi ikide Antalya'da düzenlenen ikinci Antalya Diplomasi Forumu marjında Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarını bir araya getirmesi uluslararası kamuoyunda yankı uyandıran gelişmelerden oldu. Türkiye, Rusya ve Ukrayna müzakere heyetlerinin toplantısına yirmi sekiz otuz Mart iki bin yirmi ikide ev sahipliği yaparken yirmi iki Temmuz iki bin yirmi ikide Karadeniz Tahıl Girişimi Anlaşması'nın imzalanmasında öncü rol oynadı. MİT tarafından bu yıl Ağustos ayında Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Polonya, Slovenya, Norveç, Rusya ve Belarus cezaevlerinde bulunan yirmi altı kişinin karşılıklı değişimini içeren son dönemin en geniş kapsamlı takas operasyonuna imza atıldı. MİT'in koordinasyonundaki esir takası son yıllarda Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Almanya arasında gerçekleşen en geniş kapsamlı rehine değişimi olarak tarihe geçti.